Hadi lan seni bekliyorum. Hadi bu iş sende.
Ya bana gelme abi bana. Öncelikle selamlar.
Ama gece oluyor.
Oğlum.
Bence direkt başlayalım.
O zaman öncelikle selamlar falan diye gir.
Yanıma gelecek mi? Köpek kazıp durma bir şeyler.
Niye oğlum furnace yapacağım ya?
Oğlum furnace? Başladık saysam mı direkt şöyle videoya girdim ben aslında şu anda. Ya da kayıt açık biliyorsun değil mi?
Ha, ne yapayım ben başlayamam, ben dedim sana başlayamam diye.
Ya tamam başladık varsa ya devam et. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Sen söyle.
Modlu Survivor.
Evet, eski versiyonda oynuyoruz çünkü
Yeni sezon multi sıkıntısı yaşıyoruz.
evet, Multi'ye giremiyoruz yeni versiyonda. Biz de eski versiyonlarda bir mod paketi hazırladık.
Evet.
Ben hazırladım. Onu oynayacağız.
Gecenin ikisine kadar onunla uğraştık işimiz gücümüzü.
Gece 2'ye kadar onunla uğraştık. Ne yaptın lan? Fırın mı yaptın? Yani biz biraz başlangıç yaptık gibi bir şey oldu.
Aa.
Yani ağaç kestik. Bu arkadaş şu minnamsı evi yapmış. Neyse ben bir gidip şurada koyunları görmüşüm. Onları da alacağım. Evin içine doğalım. Gece ölürüz, dışarıda doğarız.
Tamam.
Keep creeper'lar gelir gangbang falan yaparlar. Onunla uğraşmak istemiyorum. Bunları eritiyor mu?
Sen.
Ben ne yapıyorduk lan hatırlamıyorum.
O nasıl çalışıyor kanka acaba? Ayarlarda dur, kontrollerde var.
Ne yap?
Abi serverdan çıktım yanlışlıkla ya.
Ne oluyor lan?
Lan bastım üstüne.
Ha onlar can götürüyor kanka. Batıyor.
Can bu şimdi mi söylenir? Benim meşaleye ihtiyacım var.
Yap.
Yapacağım.
Ben bir kova yapacağım bir dakika. Buraya gelmişim bu.
İnsan der al arkadaşım der ya. Adamdaki cimriliğe baksana, al.
Lan creeper. Oğlum bu
Adam hiç yani şey tepki, ben de diyorum hani al kardeşim ben vereyim sana diyecek. Al yap.
Creeper.
Ne yapayım? Öldür.
Evet, patladı.
Öldün mü?
Yok.
Ha, normalde var ama.
Tabi. TP Exidas. Exidax. Merhaba. <laughs> Oğlum lan sana böyle.
Aa. Ne oldu? Bir şey yok. Ha, bu da biraz kapışma oldu ya, bir şey yok. Gerek yani şey önemsiz bir şey yani. Merak etme.
Adamın kafası gözünü yarmışlar. Anlamadım ama.
Mahmut, Game mode'dan kanka bir yemek alalım mı?
Hayır.
Abi ben ama öleceğim.
Ya tarım yap, ne bileyim çocuk bir şey yap ya.
Lan tarımı nereden bulacağım ben? Buraya ilk köpek uğramıyor amına. Tarım yap diyor bana.
Köpek buldum.
Köpek bul.
Merhaba.
Ben Çinli miyim lan şerefsiz? Köpek mi yiyeceğim ben?
<laughs> Köpeğin eti düşmüyor biliyorsun değil mi bu oyun?
Bir de kapıyı da almış. Kapı da yok.
Oha kapı.
Kapıyı nereye götürdün?
Kapı bende değil. Kapı bende değil kardeşim.
Lan ben elma bulduydum. İnşallah yememişsindir.
Ne elması lan?
Sandıkta elma mı vardı?
Şerefsiz ya. Hiç bir de bak çaktırmıyor da. Elma mı vardı ya?
Var mı lan ciddi ciddi?
Sen ne hıyakar sen ne vatan haini insansın lan.
Hatırlamıyorum lan. Vallahi hatırlamıyorum.
Oo almış yutmuş zorlasa demiri kemirecek vatan haini ya. Bir de diyor ki var mıydı ya?
<laughs>
Lan sen var. <laughs>
Vallahi cidden bilmiyordum.
Anarma manaver diye bir şey yok.
Anormal abiciğim, bu kadar çıkmaması gerekiyor. Şuna bak. 3-4 tane çıkıyor. Amına koyayım, ben 1.7 10'dayken falan o
Ben yırtmadım hiçbir zaman. Çünkü ilk defa oynuyorum.
Görsem <laughs> sana ben nereye yapacağım neler sen bekle.
<laughs>
O quarry'e kadar senin bokunu çıkaracağım ben madenlerde.
Ya tamam tamam. Ya hem Mahmut tamam ya. Şey, inandık inandık tamam.
Senin şey nerede lan?
Ya Mahmut tamam diyoruz, inandık diyoruz, hala yok.
<laughs> Ağzımı açmadım lan. Kanka o 24 tane etim var.
Ben de küçük design yapıyorum evimi.
Şunlar pissin amına koyayım, gebereceğim. Daha keseceğim 4 tane daha inek var.
Ama ben de bu furnace'lara bir
Bistekten amına oğlum harbi 1.7 2'de şeyin sıkıntı var galiba ya da 1.2'de böyle çalışmıyor. Oğlum bu kadar deri çıkmaması gerekiyordu. Hayatımız boyunca deriye ihtiyacımız olmayacak Mete.
deri ihtiyacımız olmayacak da. Biraz şavgo şavga. Orospu çocuğu ses duyuyorum arkada.
Ne diyor?
Bakayım. Madenden geliyor.
Killa. La oğlum yürü git la. La yürü git la. La yürü git.
Ananı kafama zombi düştü ya. Ya yürü.
Kafana nasıl zombi düşebilir?
Bak bak. Vallahi lan. Tam şey yapıyor.
Kafasına zombi Minecraft tarihinde kafasına zombi düşen ilk insan olabilirsin ha.
Beni çok mu sev...
Biraz fazla yapmış olabilirim.
Koyduğum blok yok oldu lan.
Hatırlamıyorum.
Ya ben kasarım ya. Sen dert ettiğin demir olsun canım ya. Lan kapıyı ört. Vallahi creeper gelir eben atlar.
12, 13.
Senin ananı amına kodumu.
Ender Pearl. Neyse ben şimdi bir şey
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
şimdi
Ooo Mehmet. Bu ne?
efendim.
Ner altın oldu. Mahmut yaraydı bana da vuracak. Aa sağ vurdu sana.
Oğlum arkamdan boostluyor lan beni bu iskeletler.
Aa. Siktir git ananı. Mahmut Mahmut.
Ulan 4. bölüme geldik. Ben hala zırhsız geziyorum.
Hakikaten amına.
<laughs> Bana niye vuruyorsun çocuk? Ulan buradan yol yok.
Abi şey Death Run gibi amına koy. Göt korkusuna nasıl gidiyorum?
<laughs> Peşimde iki tane zombi var.
Bir abi burada at eleyelim. At at. A. Orospu çocuğu ne? Ananı sikerim senin. Kaç lan kaç amına.
Zombi dürttü oğlum, bir şey olmaz lan.
Aa öleceğim öleceğim. Aa.
Kanka burada petrol var. Yukarı doğru uzamış. Haberin olsun.
Onu sikeyim. Kaç santim o?
Vallahi ben de bilmiyorum. Sen hesap et.
Burayı köy diye ben işaretleyeceğim.
<laughs> Ben direkt şeyleri yağmalıyorum. <laughs> Buğdayları yağmalıyorum.
Al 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 al. Anasını sik sik.
Oğlum olmuşları al lan bari sadece. Hayvan. Ha bak. Havuçların hepsini alırım ama.
Altına avuç yaparız oğlum, al.
Köyü yağmalayan şerefsizler.
Ben buraya köy diye işaret alayım.
Ulan zombiler bile bu kadar köyü yağmalamaz lan bu köye geldikleri vakit. Köyde...
Hiçbiri bizim kadar, biz haysiyetsiz şerefsiz önüne gideniz Mahmut.
Hı.
Aklı Yaşar.
Evet yaptık.
Hop.
Biz malız çünkü.
Buna helal lan. Hadi kapışıyoruz. Helal be Mahmut.
Ha bir dur bir dur.
Adamsın lan. Helalsin be. Vallahi atlayacağım içeri. Deliyim ha. <laughs> Vallahi Mahmut içeriye atlarım bak. Atlayayım mı lan içeri?
Kardeşim bir dur la, bir dur la.
Hadi vursana lan. <laughs> Vur. Hayır. <laughs> Anasını sikeyim.
<laughs> İyi.
Dur bir tanesini kırsam ne olur?
Ya kırma bir şey oğlum sen. <laughs> Ne manyak bir şeysin, bir dur la. Allah.
Hayır, kırsam bir şey olur mu diye sordum.
Evet makine bozulacak.
Niye? Bir tane zarar gelmez.
Tamam ben senin kolunu kırayım o zaman. Bir taneden zarar gelmez.
Niye? Hayır. <laughs> Hangi kolum ama?
Sağ.
Ha, tamam o zaman. Önemli zaten. <laughs> Bir boka yaradığı yok.
<laughs> Tamam sol.
Olmaz. Sol lazım. Solsuz olmaz.
<laughs> Niye? Şu envanteri
<laughs>
Serveri mi kapattın?
Dedi. Aha, çıktım, full çıktım.
Niye?
CS'ye gireceğiz ya oğlum. Ya gel oğlum. Baba eskidi biraz ama. Hani hala vurdum yamulturum yani.
E kardeşim videodaydım, haberin olsun yani.
Sen
Bir anda kapatman.
video çekiyor muydun sen?
Evet.
Oğlum belli etmedin ki video çektiğini. Ben nereden bileyim video çektiğini? Ben de taşak geçip duruyorum.
Ağlayacağım. Neyse.